Şu Gazze'deki Müslümanların iniltisini duymuyor musunuz? Duyuyorsunuz. Peki bu Yahudi'ye hala nasıl dostluk düşünürsünüz? Peki bu Yahudinin arkasında kim var? Hristiyanlar var. Amerika istese şimdi durdurur mu? Durdurur. Niye durdurmuyor? Öldürsünler diyor ya. Bir de Obama geldi, siz de onu Müslüman Müslüman dediniz, az daha evliya yapacaktınız. Adamın babası Müslümansa kendi Müslüman mı oluyor? Kardeşi Müslümansa kendi Müslüman mı oluyor? Böyle Müslümanlık olur mu? Ne Müslüman? Hurafeler uydurtturuyorlar size. Böyle millete de yayıyorlar. Yazık. Bunlardan bize dost olmaz. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettekidûl yehûde ve nesârâ evliyâ. Ey iman edenler, Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Ba'dû evliyâ ba'd. Onlar birbirinin dostudur. Size dost olmaz. Ve men yetevellehu minkum fe innehu minhum. Sizin içinizden kim onlara dostluk yaparsa o da onlardandır. Ahirette onlarla haşreder. Ayet bu ya. Ayet bu. Sen nereden buldun bu fetvayı, dostluk fetvası? Şimdi bir de baktım haberlerde toplanmışlar masanın başında milletvekilleri. Evet, biz Yahudi dostluk üyesinden, komitesinden istifa ediyoruz. Aa, ben de dedim ki bunlar ne zaman Yahudi dostluk üyesi olmuş? Ondan da haberim yok. Hiç olurken sormuyor da şimdi istifa ediyormuş. Özrü kabahatinden büyük. He? Allah Allah. üç yüz on iki kişi mi ne? Mecliste kaç kişi var mecliste? beş yüz elli. üç yüz on ikisi Yahudi dostluk üyesi. Şimdi de baktılar ki Yahudi daldı Gazze'ye, Müslümanları öldürüyor. Seçim de yaklaştı. Seçim yaklaşınca bunlar diyorlar ki biz istifa ediyoruz. Nasıl olsa seçimde kazanırsalar tekrar üye olurlar. Tiyatro çeviriyorlar be. Ey Müslümanlar, kanmayın bunlara siz be. Kanmayın bunlara siz be. Büyük Orta Doğu Projesi'nin B O P'un eş başkanı olacaksın. Yahudi Amerika üç kişiye görev vermiş. Birisi nere? İspanya. Birisi? Birisi Türkiye. Zaten Türkiye olmasa ben ne konuşacağım ki? Öbürü? He? B O P projesi nedir? B O P. Büyük Orta Doğu Projesi. Ne demek Büyük Orta Doğu Projesi? İsrail'in hakim olduğu Büyük İsrail. Bunun dünyada üç tane başkanı var. Birisi de Türkiye.
Ya, sizi kandırıyorlar, sizi uyutuyorlar. Bize kendi içimizden öyle bir zarar getirdiler ki biz uyanana kadar biz çok zoka yutarız. Biz yandık biz. Biz ne yapacağız? Kendi cinsimizden olmasa bu da Müslüman demesek adama aldanmayacağız. Ama bu da Müslüman diye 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 şu gün geldiğimiz hale bak. Allah muhafaza buyursun. Orada Irak kan ağlıyor, Müslümanlar mahvoldu gitti. Milyonlarca kadının namusuna tecavüz edildi. Milyonlarca insan öldürüldü orada. Irak bu vaziyette. Filistin o vaziyette. Afganistan o vaziyette. Çeçenistan o vaziyette. Doğu Türkistan o vaziyette. Dünyada bütün zulme uğrayanlar Müslüman.